İyi bende.
Niye böyle heyecanla atıp tutuyorsunuz?
Neyi atıp tutuyoruz abi?
Ne gerek var?
İşte ben de onu diyorum. Ne gerek var?
E, ben onu sordum ya, ne gerek var yani böyle bir şeye?
İşte ben de sonra sen sorduktan sonra kendi kendime sordum. Dedim ki niçin böyle bir şeye gerek var? Düşündüm düşündüm. İşin içinden çıkamadım. Yani eğer bunu sen cevaplarsan, beni de aydınlatırsan çok teşekkür ederim sana.
Sevgili kardeşim bak e, ben chatinde yazdım, tamam mı? Ben yola çıktılarımı yolda bulduklarımla değişmem. O kadar basit.
Evet. Peki ben seni kime değiştim abi? İsim ver bana. Benim yok yok yayındayız ya, konuşalım. Ben çok açık ve netim. Ben şimdiye kadar sana ne yanlışım oldu? Bana onu söyler misin? Söyle ya, bileyim, herkes bilsin. Söyle. Benim sana ne yanlışım oldu abi?